Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Temmuz 2025 Perşembe ve Güney Afrika'da yine Turffontein'deyiz. Valla Turffontein'de yani böyle kolay bir program var gibi duruyor. Yani enteresan bir program. Yani çok açılmamak lazım. Bilemiyorum. 12.50'de başlıyor birinci koşu ve birinci altılı ganyanın ilk ayağı. Şartlı dışı 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Bu da 3 numaralı Pretty Persuasive. Gavin Lerena ile çok net, yani ekürler çok net banko. Kelvin Habib'in bindiği at olsun, Alpine Jet, Grayling'in bindiği at olsun. Bunlar yani diğer atları yanına yanaştırırlar mı hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar gerçekten. Hani bir 2 numara veya işte gördüğünüz gibi 5 numara belki yaklaşır. Geçerse bilemem tabii yani. Banko ile başlayacağız otomatikman. Yine ikinci koşuda da aynı senaryo var. Şimdi 4000 dolarlık bu ikramiyeler de öyle az değil. Böyle AGF 1 ve 2'ler. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. İkramiye oranı, birinciye verilen ikramiye oranı yükseldikçe e, AGF 1'lerin gelme olasılığı yükselir. Daha çok o oran yükseliyor. Burada ekürler özellikle ben ikilisini 3 ve 1 biçeceğini düşünüyorum. 3 ve 1, 1 3 3 1 ikili olacağını düşünüyorum. Yani onu da söyleyeyim size. Evet. 3-1 burada banko yani. Ekürler banko ama 3-1 ekürler içerisinde bir ikili söz konusu. Geçelim 3. koşuya. <clears throat> İkinci altın ganyanın başlangıcı. Zaten günün en karmaşık ayaklarından bir tanesi burası. Maiden 3 yukarı İngilizler 1450 metre. 800 numaralı Safe Travel Kumalo'yla. İki tane üçüncülüğü var. 4 numaralı Ferrere Jax Gavin Lerena 126 gün sonra. Ben bu atın geleceğine inanmıyorum bugün, onu söyleyeyim. 1 numaralı Seventh Fleet Mayhuf. Buna 131 gün yani hep 50-50'yim. 2 numaralı Johnny Drama Matsuniana ile. Arkadaşlar bir aksilik olmazsa bu atın gelmesini ben öngörüyorum. 2 numara. Ha, bu neden söylüyorum biliyor musunuz? Ben, şimdi burada bu altılıyı ben, birçok kişi belki de misli yapacak. Böyle 100 tane at yazmaktansa böyle belirli atları işaretlemek lazım. 2 numaralı Johnny Drama benim favorim burada. 6 numaralı Luvak Soli ile ilk kez koşuk olmasına rağmen çok güzel bir orijin var. Anne tarafında Count Dövüz, e, İngiliz, Great Britain GB çıkmış burada. Pardon burada. E, baba tarafı direkt Querari yavrusu. Mutlaka yazalım bunu da. 8, 4, 1, 2, 6 ama ben burada tekrar ediyorum. Benim tuttuğum at Johnny Drama 2 numaralı. Kapalı gözlükte olan tek o zaten.
Bunlarda takı falan yok. Yani bizi görsünler bunlar. Bizi izliyorlar mı acaba? Bizim atlarda bir köstek yok takı olarak. Bir de yüzük yok şeyde. Belki o da vardır. Dördüncü koşu maiden dişi 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. 12 numaralı Vice Consul Gavin Lerena ile Alternatif Banko. Şimdi bu neden böyle? Çünkü burada bu Hudulakis antrenör Vilgar Bosvis PT'ye bilmem ne. Yani burada tutup da bu güzel orijin de var bu atın. Tutar getirir arkadaşlar. Alternatif Banko. Rakipler 1 numaralı Winds of Grace Kumalo'yla. 2 numaralı Rendezvous in Rio. Rio'da Randevu atın ismi. Mariba biniyor buna. Yani 50 koşuda bir kazanan bir apranti Mariba. 2 numaradan sonra 3 numaralı Asias Tiara, Mayhew ve 4 numaralı Lilac Snow. Evet. Şöyle bir aşağıda tarıyorum. 12 Alternatif Banko 1, 2, 3, 4. Beşinci koşu Maiden dişi 3 yukarı İngilizler ve 1800 metreye çıkacaklar. Karışık yerlerden bir tanesi burası. Burada tabii 3 tane eküri var ama ekürilerin bir fonksiyonu neredeyse yok. Yani 5 numara pardon 4 numara dışında. 2 numaralı Mattiazzo Murray'la ben bu atın geleceğine inanıyorum açıkçası. Ve 10 numaralı Pop Stock Gavin Lerena, bunda geliri var. 3 numaralı Bella Bup Bup Kevin Habib, bunun da geliri var ve 8 numaralı Future Success Kumalo. Biz ekürleri yazmıyoruz burada. Yalnız burada çok araya sıkışmış ve hiç kimsenin yazmayacağı ama bana göre yazılması gereken bir at var. Ciddi bir sürpriz bu. O da 11 numaralı Pepper Tree. Şu. Global View yavrusu. Anne tarafı da Safkan Amerikalı bir attan bahsediyoruz yani. Amerikan orijin. Bu üç tane yapmış olduğu arka plandaki tabela dışı işler bu atı bağlamaz arkadaşlar. Bu orijin hakkını verdiği anda burayı grup olduğu gibi geçer bu. Bakın böyle çift anne baba tarafı Amerikalı yok yani, bulamazsınız. Burada Global View ve Gold. Ben 11'i mutlaka buraya yazmak lazım. Yani altılı para yapacak ayaklardan bir tanesi bu 5. koşu. Evet. 2, 10, 3, 8 ve 11. 6. koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Bu da iki tane at var. 5 numaralı Royal Miracle Colin Murray ve 10 numaralı Sergeant Socrat Gavin Lerena.
Evet. Royal Miracle 5 ve 10 arkadaşlar. Abi burada 1, 2, 3 dileyenler AGF oranlarına bakarak 4. Yani 1, 2, 3, 4. Geniş kuponlarda tabii ki geliri var. Burada da ben size gene yazarsanız bir 9 numarayı tavsiye edeceğim. Üzerinde duruyor şeyde zaten. Otomatik olarak ben bunu tutmadım ama kendinden gitmiş buraya. Era to Henes. Artık bu ne demekse bu. Eratosthenes. Flower Alley ve Tiger Right. Yine Amerikan orijin. 114 gün aradan sonra 114 gün ne oldu? Ne yedi, ne içti bu at? Ne yaptı? Nasıl bir çalışma yaptı? Yani bizi ne bekliyor burada? 9. Bence 5, 10 ve 9 diyelim buraya. Ben inisiyatif olarak 3 ata çıkarttım buraya arkadaşlar. 9'da koydum buraya. Evet. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Captain Efficient Stiddom'la Banko. Captain Efficient. Evet. 61 kilo hiç önemli değil. Burada bu at çıktığı gibi geleceğini düşünüyoruz. Banko. 8. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Şimdi burada Gavin Larana'nın bindiği bir Francina var. Bu bizim alternatif bankomuz arkadaşlar. Küçük kuponlar için. 7 numaralı Kish Hoten River'la 5 numaralı Fatal Gem Colin Murray'le ve yani geliri var mı yok bilmiyorum ama arkadaşlar yani 2 numara pek inanmıyorum ama otomatikman yazmamız lazım. Şimdi tutar gelir böyle burada bu ekülerin içerisinde. Bir alternatif banko 7, 5 ve 2 arkasından istediğiniz gibi bakın, yani burada yazmak zorunda değilsiniz tabii. Buradaki sürpriz durumu da 9 numaralı Two Step Queen. Grubun altında gibi gözükse de bu safkan arkadaşlar, dikkat bu safkana. Evet. Çünkü ikramiye burada sürprizi gösteriyor. Bu ikramiye de sürpriz çıkar sadece. Evet. Şöyle AGP 1'e güvenip de aman yani çok dikkat buraya. Apranti de gelebilir. Zaten burada biz 7 numarayı yazdık. Ben 7 numaranın gelme ihtimali çok yüksek görüyorum burada. 52,5 kilo. Brewer. Bu Brewer ara ara kazanıyor. Ve bindiği atta kazanmayı bilen bir at Safkan. Erupt yavrusu Silvano'dan gelme anne var. Evet, uzatmayalım arkadaşlar. Bugün neler var hemen ona bir bakalım. Hamilton var, onu da izleyebilirsiniz. Woodbine ve Saratoga Premium Star üyelik. Aynı zamanda Ankara Premium Star üyelik. Kocaeli'yi izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, böylece yeni bir güne merhaba diyeceğiz. Turffontein'la ilgili. Herkese ben güzel bir gün diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.